Van'da son zamanlarda yaşanan olayların tabii ki sadece bugüne düşünmek doğru değil. Bunun bir geçmiş süreci var. Özellikle yıllardır Van'daki ekonomik sorun, Van'daki işsizlik sorunu, Van'daki bu yine aşiretçiliğin yükselmesinden kaynaklı bir güç patlaması yaşanıyor diye düşünüyorum. Özellikle sürecin içinde bulunmuş olduğu bu boşluktan yararlanan insanların şiddete yöneldiklerini görüyoruz.
Van'da çok olumsuz birçok olay yaşandı ve bu olaylar maalesef şiddet eylemlerinin dozu artarak yaşandı.
Son dönemlerde gelişen olaylar başta Van halkı, bölge halkını ve Türkiye halklarını ciddi anlamda endişelendiriyor. Mecliste işte çıkarılan bireysel silahlandırma yasası ile birlikte bu olaylar gün gittikçe artmaya başladı.
İlimizde işte Muradiye'de, Erciş'te, Çaldıran'da, Özalp'ta, Gürpınar'da, en sonunda Van merkezde, yine ondan öncesinde yine Van merkezde çok basit meselelerden, işte kül yüzünden veya bir mekanda oturup yemek hesabı yüzünden, e, bu tür meselelerden dolayı insanlar adeta böyle tavuk öldürürcesine, işte bu dizilerdeki e, eline silah alıp lüks araçlardan inip başka insanlara tarama şeklinde bu dizilere örnek alan şekilde insanlar öldürülüyor, katlediliyor. Ben bu olayların bir kere hiçbir şekilde ne şehrimize, ne ülkemize, ne bölgemize yakışmadığını belirteyim.
Son dönem Van başta olmak üzere bölgenin birçok yerinde ne yazık ki silahlı çatışmalar, silahlı kavgalar ve bunun sonucunda yaralanmalar, kayıplar yaşanıyor. Böyle haberler sıkça gündeme geliyor.
Cezasızlık sorunu da var tabii ki, hukuktaki bu boşluk ve özellikle güçlünün her zaman haklı olduğu bir dönemde tabii ki bu tür olayların yaşanmasının önünü açıyor. Bunun için çok fazla toplumun eğitimsizliği de tabii ki etkisi oluyor.
Şiddet eylemlerinin artış oranı çift haneli şekilde artmaya başladı. Yani geçen bir önceki yıl yüz on altı olan şiddet eylemi bu yıl iki yüzün üzerine çıktı. Dolayısıyla artık bunun Önüne geçilmesi gereken çok büyük bir problem olduğunun farkına varmamız ve buna karşı harekete geçmemiz gerekiyor.
Bu anlamıyla buradan çağrımızı genel anlamda bütün siyasi partilere yapıyoruz. Acil bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu konuyla ilgili bir çalışma yapması gerektiğine inanıyoruz. Bireysel silahlandırma yasasının iptal edilmesi gerekiyor. Burada topluma da büyük görev ve sorumluluklar düşüyor. Bu bireysel silahlandırmalar ne için aslında yapıldığını net bir şekilde görmek lazım. Bu anlamıyla bun, burada hedeflenen nedir, amaçlanan nedir? Bunu bilincine varmak, bu konuda da toplumsal olarak bunun karşısında durmamız lazım.
Bugün bu olayları işte benim aşiretim, benim ailem güçlü mantığıyla bakan kesimler var. İşte ne bileyim katleden kesim bu silahları nereden buluyor? Nasıl bu silahlar ele geçiriyor? Bu denli aşırı bireysel silahlanmanın olduğu ülkemizde ne yazık ki memleketi yönetenler, tweet atanları, şiir okuyanları, şarkı söyleyenleri, işte e, siyaset yapanları sırf kendi işlerine gelmiyor diye, yani fikir özgürlüğünün olmadığı ülkede zaten hiçbir şey olmaz. İşlerine gelmediği için insanları cezaevine atarken e, bugün tacizcisi, ne bileyim e, hırsızı, soysuzu veya e, katili serbest bırakmanın yollarını arayan bir sistem haline geldi.
Ne yazık ki ülkede e, büyük bir kesim emekçi halk e, açlık yoksulluk sınırının altında bir e, ücretle yaşamını sürdürme mücadelesi veriyor. Dolayısıyla e, bu durum yoksulluk, e, işsizlik insanlarda çeşitli travmalara da neden oluyor. Bu bir yandan da iktidarın e, mafya, çete benzeri şeyleri özendirmesiyle de birlikte ve burada bir parantez açmak lazım. Uzun yıllardır da eğitim sisteminde e, yaşanılan çürümüşlüğün bir getirisi de olarak e, giderek e, işte silahlı çatışmalar, mafya, buna özenen bir gençlik güruhu e, giderek artıyor e, ve bu durumda da çeşitli kayıplar vermeye devam ediyoruz.
Şiddeti şiddetle bastırmanın e, ne kadar kötü olduğunu topluma e, anlatmak gerekiyor ve barış içerisinde kardeşçe e, dünya malı için veyahut herhangi e, çıkıp bireysel çıkarlar için, aşiretçilik çıkarları için insanların canına kastedilmesinin doğru olmadığı topluma çok iyi anlatılması gerekiyor.
Özellikle sınır ili olan Van'ımızda bireysel silahlanmanın daha çok arttığını görüyoruz. Bunun nedenini de biz sınırdan daha rahat kaçakçılık ve kaçakçılık yapılırken daha rahat silah kaçakçılığının da yapıldığını düşünüyoruz.
Yani bu kontrol edilemez bir durumda ilerliyor. Bugün ilimizdeki işte işlek bir caddeye, Van'ın iki Nisan Caddesi'ne gece saat dokuz civarlarında belki asayiş ekipleri bir girse, yani ko- koordineli bir şekilde bir çalışsa, belki caddenin çıkışına kadar hiç yoksa benim tahminimce yüzlerce silah bulur.
Ekonomik kriz, işsizlik, bunun gibi birçok sebep de aslında etkili oluyor. Bundan kaynaklı da bu kentin bütün dinamiklerinin bir araya geleceği, konuşacağı, tartışacağı ve hatta somut adımlar atmak konusunda da bir çaba içerisinde olmak gerekiyor. Biz parti olarak gerekli girişimlerde bulunduk. Bunun için çok büyük bir toplantı gerçekleştirdik. Sonra hemen bizim peşimizde Kent Konseyi öncülüğünde ve bütün siyasal kesimlerin, sivil toplum örgütlerinin katıldığı çok güçlü bir toplantı daha gerçekleştirildi. Özellikle bu kentte son dönemlerde gelişen bu toplumsal meselelere karşı bir duyarlılık oluşturma konusunda yoğun bir tartışma da aslında yürüttük. Ama yeterli olmuyor. Onun için bunu toplumsallaştırmak lazım, genelleştirmek lazım. Bütün sivil toplum örgütleri, siyasi partiler, kanaat önderleri, toplumun ileri gelenleri, aydınları, yazarları, üniversitesi işte bir bütün olarak bütün kesimlerin bu süreci için bir çaba içerisinde olmamız gerektiğine inanıyoruz.
Yaşanan olaylarda bunlar net bir şekilde ortada ve bunun en basit örneği üç kişiyi bir aileden, bir kadın ve iki oğlunu, yaşı işte yetmiş seksene bulunan bir kadın iki oğlunu öldürüyorlar. Ve biz aşiretiz. Böyle bir mantık, böyle bir anlayış söz konusu olamaz. Bu insanlar aşirette olsa, benim ailemden de olsa bu suçlu cezasını çekmek zorundadır. Katilin savunması, katili sahiplenmenin bir mantığı, manası olamaz.
Saray rejimi e, bu gibi e, uygulamalarda, e, bu gibi olaylarda, bu gibi çatışmalarda ve e, yaşanan ölümlerin sonucunda e, gerçekten yeterli cezaları, yaptırımları uygulamış olsaydı e, bugün bu haberlerin bu kadar e, artmış olması e, mümkün olmazdı.
Orta Doğu halkları olarak zaten yeterince şiddetle iç içe yaşadık, yeterince öldük, öldürüldük, yok edildik. Bunun e, devam, bir de bireysel olarak devam etmesi, bireysel olarak da bizim yapmamız şimdi daha çok kanın dökülmesine, daha çok masum insanın ölmesine sebep olacak. E, bu şiddet hiçbirimize e, bir faydası olmayacak. E, birileri hapse girecek, birileri mezara girecek ama sonuçta toplum kaybedecek.
Bundan dolayı da herkesin, her kesimin buna çok dikkat etmesi gerekiyor.
Bu bireysel silahlanma ilimiz özelinde şiddet eylemlerinin artmasındaki en büyük neden. İnsanlar birbirlerinin işledikleri suçlara artık özenmeye başladılar ve insani değerlerimizi kaybetmeye başladık.
Kuracağımız söze çok dikkat etmemiz lazım. Örnek davranışlarda bulunmamız lazım. Yani bu topluma doğru yönü verebilecek bir anlayışa, bir zihniyete, bir usluba sahip olmamız lazım her şeyden önce. Sivil toplum örgütlerine bu konuda görev ve sorumluluklar düşüyor. Özellikle geleceğimizi inşa etmenin yol yöntemlerini özellikle gençlerimize ve toplumumuzun önüne koymamız gerekiyor. Bu hepimize düşen görev ve sorumluluklardır. Yine toplumun ileri gelenleri, kanat önderleri, işte belli bir kesime hitap eden insanlarımızın kuracağı söze çok dikkat etmesi gerekiyor.
Bu olayların son bulması için eğer aşiret varsa aşiret orada devreye girmelidir. Kavgayı büyütmede veya işte intikamda değil, tam tersi ortada bir problem varsa onu çözmede ortaya çıkmalıdır. Yaşanan olaylardan şunu anlıyoruz. Birçok insan bu şehri terk etmek zorunda kalıyor. Evini, iş yerini, tarlasını, dükkanını ya satıyor ya da karşı tarafa kan parası şeklinde veriyor. Bir anda bu olayı yapmayan kişiler bunun bedelini ödüyor.
Bu konuda birçok kişiye iş düşüyor. Yani başta ailelere çok iş, iş düşüyor. Çünkü eğitim aileden başlıyor. Öbür taraftan belediyelere çok büyük işler düşüyor. Bu eğer bu şiddetin sebeplerinden bir tanesi ekonomi ise bu ekonomi konusunda gençleri iş, istihdamı sağlamak, insanların ekonomik olarak biraz daha rahat, rahatlaması için çaba sarf etmek ve bir sulh, bir barış ortamı sağlamak tabii ki belediyelerin de, seçilmiş belediyelerin de işidir.
Bunun en büyük nedeninin birincisinin ekonomik sebepler olduğunu, ikincisinin silahlanmanın hızlıca kontrolsüz bir şekilde arttığını, üçüncüsünün de suç çetelerinin artık özendirici bir şekilde sosyal medya paylaşımları ve bu paylaşımların büyük like'lar alarak insanların, gençlerin de buna özenmesini olduğunu düşünüyorum.
Kentimizde yaygınlaşan aşiret dernekleri oluşmaya başladı. Bu aşiret derneklerinin amacı nedir? Hedefleri nedir? Gerçekten bunlar hangi amaçlar temelinde kurulmuş? Bunun ciddi bir araştırması yapılması gerekiyor. Buna öncülük eden her kesim derhal bu projelerden vazgeçmesi lazım. Yani ne demek aşiret? Aşireti derneği hangi amaçla kuruluyor? Kime karşı kuruluyor?
Bu ülkede artık silah o kadar sıradanlaştı ki bir kişi belki bir yere gidip kendisine otomobil alamıyor rahatlıkla ama bunu imkanı, bunu gücü yok. Çok rahat silah alabiliyor. Bu denli bireysel silahlanmanın oldu. Hatta uzun namlulu silahların konuştuğunu, uzun namlulu silahlarla insanların katledildiğini şahidiz.
Devletin bu konuda ciddi yaptırımlar ortaya koyması lazım. Suçu önleyici tedbirleri ortaya koymak lazım.
Bunun yanı sıra valilikler de öyledir. Aşiretler toplumun bir kısmını yöneten bir kesimdir ve bu aşiretlerin aslında doğası, yapısı eğer gerçekten gerçek anlamına kavuşacaksa, gerçek anlamında bir aşiretçilik ya da aşiret yönetimi olacaksa toplumun aşirete mensup olan insanların can güvenliği, sağlığı ve barışı sağlamak olması gerekiyor. Bunun için bunlar hepsi beraberdir. Yani bunlar birisi bir şey yapacak da diğeri yapmayacak diye bir şey olamaz. Hepsi birlikte refah içerisinde yaşamayı, insanların can güvenliği sağlayacak ortamı sağlamaları gerekiyor.
Aynı zamanda bizim kanaat önderlerimiz, yani bulunduğumuz coğrafyamızdaki aşiret dediğimiz aşiretlerimizin, aşiret önderlerimizin işte on saniyelik, on beş saniyelik kesitler halinde arkalarında silahlı bazı kişilerin bulunarak paylaşımları ya da bunlar üzerinden birilerinin paylaşımlarının bir gövde gösterisi şeklinde dönüşmesinin de buna neden olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla ilimizdeki son günlerde yaşanan acı olaylar üzerine çok önemli bir şekilde gidilmesi gerektiğini, bunun durdurulması gerektiğini, çünkü bu illetin ilerlemesi halinde insanların öfkelerinin daha da katlanacağını, bunun önüne geçilmemesi durumunda ilimizin yaşanamayacak bir hale geleceğini düşünüyoruz. Bunun derhal çözümü bulunması lazım.